Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Kadınların bir erkekte istediklerini düşündükleri ama istemedikleri şeyler. Geleneksel bilgelik bize ne istediğimizi bilirsek ve istersek flört sürecinin çok kolay işleyeceğini söyler. Ama ne istediğini bilsen bile, hatta ona sahip olan birini bulsan bile olması gereken şey istediğin gibi olmayabilir. Beraber olduğumuz erkeğin bizi kıskanmasını istiyoruz. Erkeğimizin biraz sahiplenici olması gurur verici olabilir. Sizin bir iş çıkışı arkadaşınızla şakalaştığınızı gördüyse, bundan dolayı da kıskançlık yaptıysa, eğer bunda da sorgulayıcı ve suçlayıcı davrandıysa bu daha karanlık bir eğilimin işareti olabilir. Kadınlar genellikle kıskançlığın bir sevgi işareti olduğunu düşünür ve erkeğiniz başkalarıyla sizin sosyalleşmenizi istemiyorsa, sürekli nerede ve kiminle olduğunuzu sorguluyorsa bu bir aşk işareti değil. Bu ilişkinin yanlış yöne gittiğine dair bir kırmızı bayraktır. Yani burada kıskançlığıyla nasıl başa çıktığı çok önemli. Ve arada biraz kıskanç olmasında kötü bir şey yok. Hepimiz bazen hissederiz. Ancak sizi sorgulamaya, yalan söylemekle suçlamaya ve hareketlerinizi kontrol etmeye başlarsa bu onun kötü haber olduğunun işaretidir. Ve birlikte olmak isteyeceğiniz türden bir adam değil. Onun baskın olmasını istiyoruz. Elbette centilmenlik ölmedi. Hala senin için kapıyı tutacak. Buluşma gecesi yemeğini ödeyecek, hesabınızı ödeyecek ve sinemaya gitmek için size şoförlük yapacak adamlar var. Ve ne yaptıklarını bildiğiniz ve rahat olduğunuz sürece kararlarınızın çoğunu bir çift olarak veren biriyle birlikte olmak bile güzel olabilir. Ama geçilebilecek bir çizgi var. Sevgilin çok mu baskın? Çok fazla kontrol etmeye mi çalışıyor? Kötü niyetli bir ilişki içinde olabilirsiniz. Kadınlar genelde kontrolü ele alan erkeksi bir erkek istediklerini düşünürler. Ancak size nasıl giyineceğiniz söylendiğinde düşünceleriniz ve fikirleriniz için azarlanırsanız veya bunlarla kimi ilişkilendireceğiniz söylenirse bunların hepsi sizin için kötü niyetli bir ilişkide olduğunuzun işaretlerindendir. Bu nedenle kontrolü ele alan bir eşe sahip olmak güzel olsa da hem kadın hem insan olarak size, özelliğinize saygı duyduğundan emin olmalısınız. İstediğinizi giymeniz, istediğiniz gibi çalışmanız ve inandığınız şeyleri söyleme konusunda size güvenmiyorsa artık bu ilişkiyi bırakmanın zamanı gelmiştir. Diğer bir konu ya da İtaatkar olmasını istiyoruz. Öte yandan bazı kadınlar da planlarına uygun hareket edecek ve kendi isteklerine, gereksinmelerine bakılmaksızın her istek ve ihtiyacına özen gösterecek bir erkek ister. Ancak bu muhtemelen komplikasyonlara yol açacaktır. Birçok kadın istediklerini yapacak, onlara teslim olacak bir partner istediklerini düşünür. Uzun vadede baktığınız zaman kendisi için bile ayağa kalkamayacak bir erkek ona çekici gelmeyecektir. Partnerinizin kendi içinde dengeli olması önemlidir. Elbette ki bir erkek inatçı ve uzlaşmaya isteksiz olmamalı. Ancak kadınlar gerçekten omurgasız bir erkek istemiyorlar. Her bir partnerin birbirlerinin ihtiyaçlarını gözettiği ve inandıkları şeyi savunmak için özgüvene sahip olduğu bir ilişkidir. Fazla otoriter, fazla itici birini istemezsiniz. Elbette bunu siz de yapmamalısınız. Evet, diğer bir konu, zengin olmasını istiyoruz. Kim zengin olmak <laughs> istemez ki? Hepimiz rahat olmak istiyoruz. Ancak zenginlik mutlu, sağlıklı, kaliteli bir zamanın önüne geçtiğinde bu bir sorun haline gelir. Kadınlar altı ya da yedi haneli geliri olan lider özelliklerine sahip bir erkek aradıklarını düşünürler. Böyle bir erkek de kariyer türüne, parasının durumuna bağlı olarak nadiren onun yanında olacaktır. Böyle bir adamın işi ilk aşkı olabilir. Kendine bir partner arıyor olabilir ama evlilik değil. Zenginlikle birlikte diğer alanlarda da mesafelerin geleceğini bilmek çok önemlidir. Ayrıca kendinizi tanımanız önemlidir. Güvensizlik ya da kıskançlıkla mücadele eden ve tutarlı bir yakınlık ve sevgiye ihtiyacı olan bir kadınsanız eğer, o size uygun bir erkek olmayabilir. Eğer o olduğundan <laughs> eminsen neye bulaştığını bilmelisin. Bu tür bir yaşam arıyorsanız tüm artıların ve eksilerin de farkında olun. Ancak kişisel ihtiyaçların, isteklerin ve ilişki sınırlarının da farkında olun. İşe yararsa harika. Ancak klişeye göre söyleyecek olursak para her şey demek değildir. Ve diğeri, onu vahşi istiyoruz. Macera perest bir erkek olsun istiyoruz. Buluşmak için sizi almaya geldiğinde motosikletiyle çok seksi görünebilir. Heyecan arayan biriyle birlikte olmak. Sizi paraşütle atlamaya, dövme yaptırmaya veya A T V gezintisine çıkarması heyecan verici. Ama önünde sonunda hayatında bir Bir dengeye ihtiyacın olacak. Özellikle de ikiniz artık yerleşip bir aile kurmaya karar verdiğinizde. Kadınlar vahşi ve tehlikeli bir erkek istediklerini düşünüyorlar. Ama gerçekten istemiyorlar. O bir kez ileride çocuklarının babası olarak onun hayatta kalma seviyesi hakkında endişelenmek zorunda kalacaklar. Daha temkinli bir adam ancak sıradan bir ölümden daha iyidir. İkiniz de kendi sınırlarınız konusunda hemfikirseniz ve onlara saygı duyuyorsanız bir sorun yok. Çünkü birçok çift birlikteyken çılgınca şeyler yapabilirler. Ancak sizin protestonuza rağmen bir dağcılık gezisi düzenliyorsa veya motosiklet kaskını takmıyorsa artık konuşma zamanı. Diğer bir konu, onun her zaman bizimle birlikte olmasını istiyoruz. Siz ve erkeğiniz ilk tanıştığınız zamanlarda her saniyenizi birlikte geçirmek istiyordunuz ki bu doğaldır. Boş zamanların çoğunu birlikte film izleyerek geçiriyordunuz veya dışarı çıkarak. Ancak ilişkiniz ilerledikçe sevgilinize sınırlarını ve ihtiyaçlarını belirlemesi için izin verin. Bazı kadınlar erkeğinin bütün boş zamanını kendisiyle geçirmesini isteyebilir. Kaliteli zaman her ilişki için önemli olsa da her bir partnerin kendine göre bir dengeye sahip olması gerekir. Yalnız olduğu zamanlar, ailesine ayırdığı zamanlar, arkadaşlarıyla geçirdiği zamanlar. Böyle bir denge ilişki için sağlıklıdır. Böylesi mantıklı çünkü bir başkasının her şeyi olamazsınız. Sen sadece bir kişisin ve işin içinde zamanın niceliğine karşı kaliteli zamanın olmaması gibi başka ajanlar da olabilir. Eğer kaliteli ve sağlıklı bir ilişki kurmak istiyorsanız onu her günün her saniyesinde etrafınızda tutmaya çalışmayın. Bırakın ilişkiniz doğal gelişsin. Ve diğeri, onun daha romantik olmasını istiyoruz. Erkekler hem sözlerle hem jestlerle romantizmi nasıl göstereceklerini bilmeliler. Ancak birçok kadın erkeğinin daha romantik olmasını ister. Kadınlar ayrıca ilişkilerinde daha fazla romantizm istediklerini bildiriyorlar. Yine de bunun miktarı konusunda yeterince emin değiller. Kaç çiçek, ne kadar zaman içerisinde bu çiçekler <laughs> gelmeli veya gece yemekleri, romantik akşam yemekleri ne kadar zamanda bir olmalı? Aslında buradaki sayı değil, olayın daha karışık oluşu. Gerçekten istedikleri şey konuşurken Diğer insanların onlara bakması. Önemli olduklarını bilmek istiyorlar. Sadece kendilerini özel hissetmek istiyorlar. Buradaki asıl amaç hediyeler değil, mevcudiyet. Samimiyet ve özen olmadan her gün çiçek getirip her gün yemeklere de çıkarsa bunların hepsi anlamsız. Buradaki amaç duygusal bağı kuvvetlendirmek. Çiçeğin veya yemeğin sayısı değil. Evet, bağımsız olmasını istiyoruz. Erkeğin bağımsız olması, senden az şeyler talep etmesi çok güzel. Ancak erkeğin bu derece bağımsız oluşu kadını ihmal edecek kadarsa bu kadının istediği ideal durum değil. Bağımsızlık sosyal olarak çekici bir niteliktir. Kadınlar genellikle kendi başının çaresine bakabilecek seviyede bir erkek ararlar. Ne yazık ki bağımsızlık her zaman ilişkilere iyi gelmez. Diğer bir konu, mükemmel adam istiyoruz. Mükemmel erkeği bulmayı kaç kez hayal ettin? Kadınlar bir gün mükemmel bir erkekle tanışacaklarının hayalini kurarlar. İyi görünümlü, mali açıdan istikrarlı, sinir bozucu alışkanlıkları olmayan hassas bir erkek. Tabii ki bu bir rüya. Ama böyle bir adam ya varsa, ama böyle birini de istemezdiniz eminim. Hatalarımız ve endişelerimiz bizi insan yapar. Kusur göstermeyen bir erkek ya bir şey saklıyordur ya da her şeyi kendi içinde şişeliyordur. Sevdiğimiz kişiye güvensizliklerimizi ve huysuzluklarımızı göstermek sağlıklı bir ilişkinin işaretidir. Gerçek olamayacak kadar iyi görünen biri olabilir. Yani mükemmel bir adam var olmasa da dışarıda senin için mükemmel olan bir adam olma ihtimali var. Ve bu hayal edilebilecek bir şey. Sevgili arkadaşlar, demek ki istediğimizi düşündüğümüz her zaman gerçekte istediğimiz şeyler değillermiş. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.